Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol'dan yepyeni görüntüleri sizler için bir araya getirdim. İbrahim Çelikkol'un bu görüntülerini çok seveceksiniz. Umarım sizler için hazırladığım videoları beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde gösterdiği performans ile herkes tarafından beğenilen İbrahim Çelikkol. Bakalım dizide nasıl olacak? Gördüğünüz gibi yirmi yedinci bölümde İbrahim Çelikkol Benal'le evleniyor kızını görebilmek için. Şimdilik benden bu kadar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.